Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Merhabalar. Sevgili hanımlar, sizlere bugün anlatacağım modelim böyle bir örgü modeli. Çok şık, çok kolay. Yazlık, mevsimlik, bayan, bebek örgülerine çok yakışır. Harika bir model sevgili hanımlar. Burası arka yüzü. Şurası da ön yüzü, gördüğünüz gibi. beş numara şişle örüyorum. Normal ince bir ipim var. İki kat örüyorum sevgili hanımlar. Modelimin ilmek sayısı iki ve katlarından oluşuyor. Her dört sırada bir kendini yenileyen bir örgü modeli sevgili hanımlar. Birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekecek. Ben hemen örgümün yapımına geçmek istiyorum. Dediğim gibi dört ve katlarından oluşuyor. Kenar ilmeğini aldım. İlmeklerimin hepsini ters örüyorum sevgili hanımlar. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Eğer abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Eğer beğeniyorsanız videolarımı lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu şekilde bir sıra bütün ilmeklerimizi ters ördük. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bu yüzünde de yapacağımız işlem bütün ilmeklerimizi olduğu gibi, yani düz örüyoruz. Bir tek sırada kurulan bir model sevgili hanımlar. Ön yüzünde modelimizi kuruyoruz. Bir sırada kuruyoruz. Ama her dört sırada bir kendini tekrarlıyor. Siz e, bu modeli her üç sırada bir de yenileye uygulayabilirsiniz. Her iki sırada bir de uygulayabilirsiniz. Fakat ben dört sırada bir modelimi kurdum. Gayet de güzel durdu diye düşünüyorum. Bakın şu aradaki mesafeleri söylüyorum. Ben üç sıra, yani iki sıra düz, bir sıra ters ördükten sonra modelimi kuruyorum. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Şimdi arka yüzündeyim. Modelimizi arka yüzünde kuruyoruz sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın şimdi şu iki ve üçüncü ilmeğimin şu ara boşluğuna bakın, iki ilmeği atladım. Ara boşluğuna girdim, bir ilmek çıkardım ve ondan sonra da İki ilmeğimi bir ördüm. Yani iki ilmekten iki ilmek çıkarmış olduk. Herhangi bir eksilme, azalma, çoğalma yok. Ara boşluğuna girdim. İlmeğimi çıkardım ve sonra iki ilmeğimi ördüm. İki ilmeğin ikinci ilmekten sonraki ara boşluk, bir ilmeği çıkardım ve sonra ikisini bir ördüm. Bakın şu boşluğa giriyorum, bir ilmek çıkarıyorum ve sonra ikisini bir örüyorum. Modelimizin kurumu, kuruluşu bu şekilde. İki ilmeğin ara boşluğuna giriyoruz ve sonra ilmeklerimizi ikisini bir örüyoruz. Evet. Çok kolay ve çok zevkle öreceğinize inanıyorum ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet hanımlar, şimdi ön yüzündeyiz. Bakın modelimizi ters yüzünde kurduk. Ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Burada yapacağımız işlem bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bir tek sırada modeli kurduk. Yani arka yüzünde. Ondan sonra ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İpimi kendime doğru alıyorum. Arka yüzünde yapacağımız işlem yine ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Dediğim gibi ben aradaki modelimin arasındaki mesafeyi üç sıra ördüğüm için her dört sırada bir modeli kuruyorum. Ama siz onu ikiye de düşürebilirsiniz. Şimdi ön yüzündeyim. Tekrar ilmeğimi aldım. Yine ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizi sonuna kadar, şişimizin sonuna kadar düz örüyoruz. Bir kez daha modelimi kurmak istiyorum. Daha anlaşılır olması için.
Evet, bakın üç sıra ördüm sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu şekilde bakın gördüğünüz gibi üç sıra ördüm. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Burada tekrar modelimizi kuruyoruz. iki ilmeğin ara boşluğuna giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve iki ilmeğimi bir örüyorum. iki ilmeğin ara boşluğu, ilmek çıkar ve iki ilmeği bir ör. Bu şekilde modelimiz uygulaması arka yüzünde ve ondan sonra da sadece ters ve düz olarak aradaki mesafeyi, ilmekleri örerek tek yine modeli kuruyorsunuz. Yapacağınız tek işlem arka yüzünde bu işlemi uygulamak arkadaşlar. Başka bir şey yok. Çok güzel bayan yelekleri, süveterleri, bebek yelekleri, hırkaları, mevsimlik e, bluzlar harika durur. Biraz daha kalınca bir şişle örerseniz, ince iplerle uygulama yaparsanız muhteşem durur. Evet, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modeli arka yüzünde kurduk. Bakın bu şekilde. Şimdi ön yüzündeyiz. Ön yüzünde ne yapıyoruz sevgili hanımlar? Bütün ilmeklerimizi, kenar ilmeğimizi aldık. Bütün ilmeklerimizi yine düz örüyoruz. Bu şekilde iki sıra düz, bir sıra ters ördükten sonra yine arka yüzünde modelimizi kuruyoruz. Evet. Şişimin sonuna kadar ördükten sonra videomu sonlandıracağım. Anlatımım olmuştur umarım. Evet. Bugün de benden bu model geldi sizlere sevgili hanımlar. Örmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir örgü modeli ve çok da kolay. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.